Sayın Vekilim, sektörün değerli temsilcileri, şahsım ve bakanlığım adına herkese saygıyla selamlıyorum. İki tane çok dolmuş bir başkanın arkasından konuşmaya çıktığım için de zor bir konuşma yapacağım. Öncelikli olarak on birincisini yaptığınız için tebrik ederim. Bir sürü enlik olmuş. Geçen sene hibrit olarak yapıldı. Bir önceki sene online yapıldı. Zannediyor musunuz ki biz çok mutluyuz kamu olarak? Bizim de üzerimizden bir pandemi geçti. Ve bu pandemi de gerek özel sektör, gerek üniversite, gerek Sağlık Bakanlığı hastanelerinde vatandaşların yaşadığı bütün sorunlar Sağlık Bakanlığı'na kesildi fatura. Hiçbir zaman özel sektörde yapılan bir işlem için ya da yapılamayan bir işlem için özel sektörü şikayet edildiğini duydunuz mu? İşte geçen haftalarda bir tane özel sektörümüzde bir olay yaşandı. Bizim hiç tak, tak, tasvip etmediğimiz çok nahoş bir olay yaşandı. Sağlık Bakanlığı uyuyor mu dendi. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda herhangi bir malzeme tes- teslim edilemediği zaman, e, alınamadığı zaman tedarik zincirinde problem yaşadı çünkü ülkede. Ne dendi? Geldi Sağlık Bakanlığı'nın önünde boykot yapıldı, slogan atıldı. Biz de aynı sıkıntıları yaşıyoruz. Bütün dünya aynı şekilde inanılmaz bir süreçten geçti bu dönemde. Hala da geçiyoruz. Gerek pandemi döneminde, gerek savaşlar döneminde. Savaşımız var, savaş var önümüzde. Ee, hem bir yılı geç, bir yıla yaklaştı. E bu dönemde bütün dünya hem ekonomik hem tedarik konusunda çok ciddi sıkıntı yaşadı. Aynı şeyi biz de yaşadık. Ülke olarak yaşadık. Hala da yaşamaya devam ediyoruz. Haklısınız sonuna kadar. Sağlıkta dönüşüm iki bin üçte başladığı zaman ben bütün konuşmalarımda söylüyorum. Sağlık Bakanlığı'nın bu hale gelmesindeki en lokomotif faktör özel sektör. Özel sektör sayesinde Sağlık Bakanlığı bu aşamaya geldi. Bu kadar e, sağlık hizmetini nitelikli sunmaya başladı. Çünkü gerçekten bize orada çok ciddi ufuk açıcı davranışlarda bulundular. Ama şunu da görmek lazım ki gerçekten ülke olarak, dünya olarak bir krizden geçiyoruz. Bu dönemde mutlaka biz de kendi aramızda konuşuyoruz. Ee, özel sektörün fiyatların düşük olduğunu, tedarik zincirinde zorlandıklarını, onlara iyileştirme yapılması gerektiğini, işte hiçbir zaman ikinci bir zam yapılma, yıllardır yapılmıyordu mesela. iki bin on sekizden itibaren düzenli zam yapılması kararı aldık mesela. iki bin on sekizden beri düzenli S U T'ta zamlar yapıldı. Ha, bu istediğimiz mi? Hayır. Sağlık Bakanlığı olarak biz de Sosyal Güvenlik Kurumu'na şu kadar zam yapılması lazım, maliyetlerimizi bu karşılıyor dedik. Biz de o rakamların uygun olmadığını söylüyoruz. Ama bir de şu var ki ülkenin bir gerçeği var sonuçta, yapılabilecek güç var. O gücün maksimumu nispetinde yapılabilecekler inanın yapıldı. İşte asgari ücrete yapılan zamlardan dolayı İkinci bir zam yapılma ihtiyacı hasıl oldu. Sosyal Güvenlik Kurumu, Maliye Bakanlığı, biz bir araya geldik ve orada da yine aynı şekilde sektörün de temsilcileri var. Yapılabilecek maksimum zam yapılmaya çalışıldı. Yani burada şöyle bir algı oluştu özel sektörde, sanki devletin bürokrasisi, devletimiz bize hiçbir zaman sahip çıkmıyor. Kesinlikle değil. Sahip çıktığımızın göstergesi şu, kendimiz, kendiniz biliyorsunuz. İşte Özel Hastaneler ve Sağlık Kuruluşları Derneği toplantı yaptı. Bakan yardımcılarımız, genel müdürlerimiz, biz bütün ekibimle beraber katıldık. E burada toplantı yaptınız, genel müdür yardımcılarım, daire başkanlarım, hepimiz beraber katıldık. Yani biz her zaman özel sektöre maksimum gayreti, desteği veren birisiyiz. Ama burada şunu da gözden kaçırmamak lazım. Sağlık Bakanlığı olarak, devlet olarak biz ülkenin her noktasında nitelikli, eşit, hakkaniyetli sağlık hizmeti sunmak zorundayız. Hiçbir zaman özel sektör beş bin nüfuslu bir yerde sağlık hizmeti sunmak zorunda değil. Ama Sağlık Bakanlığı olarak ben bin nüfuslu yerde de sağlık hizmeti sunmak zorundayım. bin nüfuslu yerde hekim göndermek zorundayım. Hemşire, ebe göndermek zorundayım. Niye? Çünkü sosyal devlet ilkesi olarak, sosyal devlet olarak ben o sağlık hizmetini bekleyen vatandaşıma, e, Cumhurbaşkanlığı sisteminin de en büyük söylemlerimiz bu. Biz bütün vatandaşlarımıza eşit, nitelikli, hakkaniyetli sağlık hizmeti sunacağız. Bunu sağlamak için biz ne yapıyoruz? Her köşesine biz hekim gönderiyoruz. Bizim de mesela diyorsunuz ya kadro sıkıntımız var. Benim de kadro sıkıntım var. Benim de hem de Anadal'da çok koca koca ilçelere gönderemediğim ilçelerim var. Öncelikle oraları öncelemekle zorundayım ben. O beş bin nüfuslu, on bin nüfuslu yerlere sağlık tesisi, sağlık personeli göndermek zorundayım. Yani sanmayın ki Sağlık Bakanlığı'nda ya da kamuda, devlette işler çok rahat gidiyor. Özel sektörde hiç düşünmüyorlar. İnanın böyle değil. Biz de onun için çabalıyoruz. Devlet Hizmet Yükümlülüğü Kurası'nda Sayın Bakanımızın başkanlığında oturuyoruz. Saat sekiz dokuzda başlayıp gece üçe kadar bütün ilçeleri tek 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 bütün branşları dağıtıyoruz. Acaba orada kaç tane açık var, orada kaç tane ihtiyaç var, kaç müracaat olmuş, kaç tane isteği ben karşılayamamışım. Bu kadar hassas çalışılıyor inanın. Kamuda da ben zordayım yani. Ondan dolayı mutlaka bu kadar karamsar, karamsarlar, karamsarlığınızı anlıyorum, sıkıştınız, zor durumdasınız, çaresizliğiniz var, ondan dolayı serzenişte bulunuyorsunuz. Kamu olarak kime bulunacaksınız? Bize bulunacaksınız mecburen. Kamu olarak biz de sizi dinlemek zorundayız ve yapabildiğimiz kadarını yapmak zorundayız. Ama şunu lütfen algılamayın. Yani kamu olarak Sağlık Bakanlığı ya da devletimiz hiçbir zaman bizi görmezden geliyor, bizim için bir adım atmıyor. İnanın böyle değil. Ama adım atarken ben kendi sürdürmek zorunda olduğum sağlık hizmetini öncelemek zorundayım. Onu düşünmek zorundayım.
Siz de mutlaka düşünmek zorundayız ama ben sunamazsam hiçbir zaman şunu demezler. Benim bir ücra köşede vatandaşım hayatını kaybettiği zaman benim sağlık hizmeti sunamadığımdan dolayı hiçbir zaman ne özel hastaneler platformunu eleştirirler ne OHSAT'ı eleştirirler. Ama beni eleştirirler. Ben oraya ulaşmak zorundayım. Ondan dolayı sıkışıklığımız var. İnşallah Allah şu önümüzdeki günleri bize ferah kılsın. Şu pandemi zaten çok azaldı artık. İnşallah yeni bir şey yaşamayız, yeni bir kriz yaşamayız. Ülke olarak daha böyle güzel, daha ekonomimizin iyi olduğu günlere kavuşursak o zaman mutlaka kamu olarak da bizim özel sektörün önünü açmak için ne gerekiyorsa bunu yapabileceğimizden emin olun. Bunu sadece şöyle algılamayın. Yani genel müdür kendisi işte konuşuyor ama buna kendisi inanmıyor. İnanın böyle değil. Dört yıldır genel müdürlük yapıyorum. Hemen hemen sektördeki çoğu arkadaşla beraber defalarca bir araya geldik. Yaşam tarzımı ve davranış tarzımı az çok biliyorsunuz. İnanmadığım hiçbir şey söylemem. Laf olsun diye de hiçbir zaman söylemiş değilimdir. Bunları söylüyorum ama hepsini inanın, inanarak söylüyorum ve e, gerçekleri paylaşıyorum sizinle. Biz de kamu olarak aynı sıkıntıları, sizin yaşadığınız sıkıntıları, insan gücü kaynağı olsun, ekonomik sıkıntı olsun, tedarik zinciri olsun, aynı sıkıntıları biz de yaşıyoruz. Ha, hep beraber geçmişte olduğu gibi o beş yıl, yedi yıl önceki o çok güzel alım gücünün yüksek olduğu, milli gelir nüfus başına yüksek olduğu, hiç kimsenin sorun yaşamadığı dönemleri tekrar yaşayalım inşallah. Siz de yaşayın, biz de yaşayalım. Hep beraber daha güzel şekilde yaşayalım. Bunu sonsuz temennimiz. Ama bu dönemde de lütfen küsmeyin kamuya, devlete. Şundan dolayı bu hizmeti yine beraber sürdüreceğiz. Buraya kadar beraber geldik zaten. Bizim bir milyon dört yüz bin çalışanımız var. İşte sadece nitelikli yataklı tedavi kurumlarını sayarsak biz işte iki bin civarında sağlık tesisimiz var. Özel sektörde aynı şekilde dört yüz bin sağlık personeli, yardımcı sağlık personeli ve destek elemanlarla beraber dört yüz bin personeliniz var. Hemen hemen bin beş yüze yakında nitelikli sağlık hizmeti sunan merkeziniz var. Azımsanmayacak kadar büyüklüğe ulaştınız. Hep beraber sunuyoruz. Yine lütfen bize küsmeyin, gücenmeyin. Bu hizmeti yine beraber sürdüreceğiz. İnşallah önümüzde bir güzellik olduğu zaman da bu güzelliği sizinle paylaşacağız. Ya da size devlet olarak devletin geliri arttı, ekonomik durumu iyileşti, personel sayısı arttı, kadro şeyi, kadromuz bollaştı, hekimimiz bollaştı. Ne yapacağız devlet olarak? Sizinle paylaşacağız zaten. Başka kimle paylaşacağız? Mutlaka sizinle paylaşılacak. Ama olmayan bir şeyi nasıl paylaşalım? Şu an o durumdayız. Ondan dolayı bize kırılmayın. Şimdiye kadar beraber geldik. Yine beraber devam edeceğiz. Hepimiz aynı gemideyiz. Gemiyi en hızlı, en böyle ufku nasıl iletebileceğimizi, nasıl yürüyebileceğimizi birlikte yine oturup konuşalım, tartışalım. İki gün sürecek. Bu iki gün boyunca ne yapabilirizimizi not alalım, konuşalım. Ama hep beraber yürüyelim. Teşekkür ederim.